Parayı masaya bırakıp çıkıyorsun. Evet. Hiçbir belge yok. Parayı masaya bırakıp çıkıyorduk.
İlk önce insanların güvenini kazandılar. Millete yardım yaparak, cuma günleri lokma döktürerek.
1000 lira var benim de. 1 trilyon var. Ne yapacağım? Yok.
2,5 milyarlık vurgun iddialarıyla Türkiye'nin gündemine giren Çiğli'nin Harmandalı mahallesindeyiz. Bu mahallede dolandırılmayan neredeyse 15-20 kişi kalmış durumda. Sedat Ocakçı'nın yardımsever çalışmalarına güvenen mahalle halkı tüm birikimini ellerinde belge olmadan teslim etti. Arabasını satan, evini satan, tarlasını satan, kredi çeken vatandaşların mağduriyetlerini kendilerinden dinleyeceğiz.
İlk önce insanların güvenini kazandılar. Millete yardım yaparak, işte burada cuma günleri lokma döktürerek, sonra tavuklu pilavlar dağıtarak, Ramazan ayında iftarlarda yemek dağıtarak bir ay boyunca yemek dağıttılar pideciden. Yani hiç kimseden de para almadılar. Yani bunlar hep yardımsever gibi gözüküp bu adamın niyeti burayı dolandırmakmış. Biz öyle anladık yani. Lüks hayat yaşadılar. Milletin paralarıyla işte Lamborghini'ler, Ferrari'ler, Mercedes'ler son model. Hepsinin araştırılmasını istiyoruz biz burada.
Ne kadar paranız gitti?
Benim 500 bin liram gitti. Yatırdık, biz elden verdik tabii. Elden verdiğimiz için yani kanıtlayamıyoruz bunu. Evini, arabasını, tarlasını satanlar olup yatırdı. Şimdi kredi borçları daha milleti yani kredi kartları borçları gelmedi. Onlar geldiği zaman zaten bir kriz yaşanacak.
Burada parası olmayan 10 kişi çıkmaz. Parmaklarım kadar anca insan vardır burada. Şu Hüseyin 60 bin lira o verdi. Yani o en az onun parası var, 60 bin lira var. Herkesin parası var. İşte borsada bizim robotlarımız var. Çıkınca satıyor, düşünce alıyor dediler. 10'du, 12'ydi, 15'ti, 17'ye çıktı. Ondan sonra gümledi zaten.
Sizin ne kadar paranız var?
Benim 400 milyon var. Yanımdaki arkadaş kaçtı ya. 1.800 var. Ben söyleyeyim.
Nasıl etkilediler bu kadar kişiyi?
Ya işte geldi düğünlerde 200-200 havalara para attı. Ne bileyim dilenciye 200 attı, davulcuya attı. Pideciye herkese yemek ısmarladı. Bir şekilde boyadı gözleri. Cazip geldi. Tamah ettiler 3 kuruşa 5 kuruşa, ben de dahil. Sonuçta hepsi gitti.
Birikmiş miydi, bir şeyler sattınız mı?
Ben tarla satmıştım ama benim ablamın oğlu ticari taksi sattı Menemen metrodan. Kayınbabasının verdiği daireyi sattı. 8 trilyon verdi. Burada 10 trilyon, 20 trilyon veren var.
Parayı geri alabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Hiçbir zaman o devlet çöktü artık, o para gitti. Dilan Polatlar parasını geri verirler mi? Bunlar da vermezler. Bunu hepimiz biliyoruz.
Çocuğum taksi sattı çocuğum. Torun elektrik tamircisi taksiyi sattı. Yatırdı, güvendi oraya yatırdı. Çok güvence verdi burada millete. Hayırlar kesti, kurbanlar kesti burada millete.
Ben de Albazlardanım. Ne yaptık? Güvendik, verdik. 1000 lira var benim de. 1 trilyon var. Ne yapacağım? Yok.
Akraba mıydınız?
Ha, Sedat değil. Sedat'ın hanımı akrabam. Albazlardanım ben de. Bu bizim eniştemiz. Nasıl güvenmeyelim?
Çünkü yanındaki şeyler kardeşlerimiz nasıl vermiş güvendik? Güvendik verdik.